Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere Türkiye'de iki bin iki bin yirmi bir yılları arasında çıkmış tüm Daredevil çizgi romanlarını göstereceğim. İlk başta e, kronolojik olmadan one shot hikayeleri anlatacağım. Daha sonrasında e, kronolojik olan şu an devam eden güncel e, Arka Bahçe'nin bastığı seriyi anlatacağım. İlk çizgi romanımız Daredevil Korkusuz çizgi romanı. Bu çizgi roman Türkiye'de üç baskı gördü. İlk baskısını iki bin bir yılında, ikinci baskısını iki bin on sekiz yılında ve üçüncü baskısını ise Şubat iki bin yirmi bir yılında gördü. İlk baskısı normal kırmızı kapaktı. İkinci baskısı üç sert kapak, bir yumuşak kapakla e, çıktı. Ve bu üç sert kapaktan bir tanesi kırmızı kapağın sert versiyonu, P O mağazasına özel çıkartılan sert kapak versiyonu ve e, yumuşak kapağın sert kapak versiyonu olmak üzere çıkartılmıştır. Bu çizgi roman Daredevil'ın orijin hikayesini anlatır ve e, Daredevil severlerin bu çizgi romanı okumasını şiddetle tavsiye ederim. Okuduğunda da çok eğleneceğine eminim. İkinci çizgi romanımız ise Daredevil film özel sayısı. Ee, bildiğiniz üzere iki bin üç yılında Daredevil'ın bir filmi çıktı. Daha sonrasında bu film bir çizgi roman versiyonuna dönüştürüldü. Bu da ülkemizde Arka Bahçe tarafından e, iki binli yıllarda, galiba iki bin üç yılı olması lazım. O yıllarda Türkçe'ye çevrildi ve e, filmle birebir aynı zaten bu çizgi roman. E, okumanızı tavsiye ederim. Yani filmi ne kadar seviyorsunuz bilmiyorum ama ben filmi çok severim. Hani çoğu kişi kötü dese de ben bayılıyorum. O yüzden e, bu çizgi romanı da zamanında almıştım. Yani güzel. Zamanında zaten Türkiye'de Spider-Man bir, Spider-Man iki film özel sayıları, Batman Başlıyor film özel sayısı, Batman Forever film özel sayısı, ee, X-Men film özel sayısı, Hulk film özel sayıları çıkmıştı. Tabii şu Hulk'tan bir, bir ondan emin değilim. Geri kalanları çıkmıştı. Ama Hulk'unki de çıkmıştı ya. Evet, Hulk'unki de çıkmıştı. Hepsi de güzel. Ee, birçoğunun taraması internette var. Hatta bulabildiğim Daredevil, bu gösterdiğim Daredevil çizgi romanlarının taramalarını açıklamaya link olarak bırakacağım, okuyabilmeniz için. Üçüncü çizgi romanımız Daredevil Sarı. Bu çizgi romanda asıl konu e, bizim Daredevil'ımızın Karen Page karakterine duyduğu özlemi anlatıyor. Bu kadar. E, bunu da okumanızı tavsiye ederim. Tabii şu an baskısı bitti. Yani çok fahiş fiyatlara alırsınız. Bu nedenden fiyatı kollayın yani. Veya yeni bir baskının tekrar gelmesini bekleyin.
Dördüncü çizgi romanımız Daredevil Punisher çizgi romanı. Bu iki karakter arasında bir e, savaş yani versus çizgi romanı. Bunu da okumanızı tavsiye ederim. Yani bunu tabii çerezlik olarak okuyun. Öyle ahım şahım bir hikayesi yok. Diğer e, bir çizgi romanımıza geçelim. Ultimate Daredevil ve Elektra. Bu çizgi romanda e, Daredevil ile Elektra'nın ilişkisi anlatılıyor ve ilişkisinden e, ilerleyen olay örgüsünü görüyoruz. Hani ilişkisine olan diğer çevresel etkenler sonucunda ilişkilerine e, olan etkiyi görüyoruz. Türkiye'de iki binli yıllarda çıktı. iki bin iki bin üç yılları arası olması lazımdı. Tabi bunun da taraması var. Aşağı açıklamalara koyacağım. Diğer bir çizgi romanımız ise Daredevil Doğuş. Yani yeniden doğuş. Ee, bu çizgi roman bir varyantıyla beraber birer soft ve e, birer sert kapak olarak, soft dediğim yumuşak kapak olarak dört farklı şekilde piyasaya sürüldü. Açıkçası bütçeniz hangisine uygunsa onu almanızı tavsiye ederim. Ee, şimdi ise asıl kronolojik olarak sıralamasını anlatacağım seriye geldik. Bildiğiniz üzere iki bin on dört yılında e, Arka Bahçe on ciltlik bir sayı çıkardı. Yani iki bin on dörtten iki bin on sekiz yılı aralığında. Ancak bu sayı e, yirmi altıncı fasikülden başlıyor. Bunun öncesi var. Bunun öncesini Arka Bahçe zamanında on fasikül e, olarak çıkarttıktan sonra bu on fasikülü dört cilt haline getirmişti. İlk cilt Daredevil Koruyucu Şeytan. İkinci cilt Bütünün Parçaları. Üçüncü cilt Uyan ve dördüncü cilt e, herhangi bir ismi yok. Sadece Yeni Macera olarak çıktı. E, tabii bu Daredevil bin dokuz yüz doksan sekiz e, serisinin ilk on cildiydi. Daha sonrasında iki bin on dört yılında e, Arka Bahçe tekrar Daredevil'ın telifini aldıktan sonra ikinci adam olarak ilk cildi bastı. Ancak ilk cilt yirmi altıncı fasikülden başlıyor. Ya arada bir on altı fasikül boşluk var. Hani niye çevirmemişler sebebini bilmiyorum. Ama direkt yirmi altıncı fasikülden başlamışlar. Ama dediğim gibi bu o ilk on ciltlik, yani on sayılık fasikülün de taraması internette olduğundan bunu da açıklamanın altına koyacağım. Daha sonrasında cilt iki ifşa çıktı. Cilt üç ayak takımı çıktı. Tabii şu an bunun baskısı yok. Ancak bir hafta içerisinde veya bir hafta sonrasında bu çizgi roman yeni kapağı ile birlikte tekrardan piyasaya sürülecek. Açıkçası yeni kapağı çok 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 daha güzel. Ben herkese yeni kapağını öneriyorum. Zaten birinci baskıymış, ikinci baskıymış olayına girmeyin. Ee, Türkiye'de birinci baskı, ikinci baskı çok takılmaması gereken bir konudur. Sonuçta hikayenin içeriği aynı. Çoğu kapak da her zaman aynı. Alın okuyun geçin.
Koleksiyonluk mantığıyla düşünmeyin yani. Ha ikinci baskı olmuş, ha birinci baskı olmuş fark etmiyor. Neyse. Çetin Ce-, e, daha sonra cilt dört Çetin Ceviz çizgi romanı çıktı. Cilt beş İmgelem. Tabi bunun bir tane de varyantı olmak üzere iki farklı kapakla çıktı. Bunun biraz çizimleri farklı. on sayılık fasikülde de benzer çizim bulunan bir sayı vardı. Ee, ama yani çizgi romanı bir sanat olarak görürsek yani sanat yapıtlarından biri sayılabilir. Farklı, e, her zaman göze aşina olmadığımız bir çizim şekli, şekli çizilmiş. Daha sonra cilt altı Mahallenin Kralı çıktı. Cilt yedi Black Widow çıktı. Cilt sekiz Altın Çağ. Bu da iki farklı kapakla çıktı. Açıkçası ben varyant kapağını tercih ediyorum. Daredevil sarının sarı kostümlü bir şekilde olan e, bir çizgi roman. Yani tabii şu an varyantı bulunmadığından normal kapağını almanız gerekiyor. Ondan sonra cilt dokuz Kaideler çıktı. Kaideler. Bu çizgi roman ise üç farklı kapakla piyasaya sürüldü. Kırmızı, mor ve sarı. Hepsinin üzerinde de farklı farklı cümleler yazmakta. Kırmızıda ben senin tanrınım. Morda anne babanı gururlandır. Sarıda asla yalan söylemeyeceksin olmak üzere. Cilt onda ise e, Murdock belgeleri çıktı. Daha sonrasında bu sayı bitmiş gibi gözüküyor ancak bitmedi. on cilt olarak çıktı. E, devamı ise Daredevil Şeytanın İçi ve Dışı cilt bir ve cilt iki olarak devam etmekte. Sakın e, Daredevil Şeytanın İçi ve Dışı cilt bir ve cilt iki farklı bir seri, farklı bir e, şey olarak görmeyiniz. E, direkt ma-, e, Murdock belgelerin devamını anlatıyor. E, yani okuma sıralaması bu şekilde. E, Daredevil e, Şeytanın İçi ve Dışı cilt bir iki farklı kapakla çıktı. E, tabii hangi, gene bazı yerlerde varyant kapağın baskısı bitti. Hangi e, yani hangisini bulursanız onu almanızı tavsiye ederim. Öyle abartı şekilde fazla paralar vermeyin. E, Daredevil Şeytanın İçi ve Dışı cilt iki. Bu da varyantıyla birlikte çıktı. Hangisine paranız yetiyorsa onu almanızı tavsiye ederim. Türkiye'de e, Daredevil olarak e, iki bin yılından iki bin yirmi bir yılına kadar bu sayılar çıktı. Bu seriler çıkartıldı.
Ee, dediğim gibi bulabildiğim taramaları aşağı açıklamaya koyacağım. Hepinizin okumasını isterim. Tabi bu taramaların hiçbiri bana ait değildir. Sadece internette buldum ve sizlerle paylaşıyorum. Ee, abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayınız. Ee, kendimi geliştirmem için sizin yorumlarınız şart. Yani ben pek YouTube'dan anlayan biri değilim. Mesela bu kaydı bile direkt kafadan yapıyorum. Herhangi bir metin yazısı yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.